Herkese merhabalar. Covid-19 pandemisinin dünya çapında yayılmasından sonra evde kal sloganlarının arkasında, evet evde kaldık ama ne yaptık? Sosyal medya açısından baktığımızda, evde kalınca neler yaptığımız açısından baktığımızda gerçekten de çok da verimli şeyler yapmadığımız, televizyon karşısında mecburiyetten filmler ve dizilere bağlandığımız günlerde aklıma bir şey geldi. Ve Edebiyat Saati programı buradan üredi. Kendimizi özellikle yenilemek, tekrar tekrar üretmek açısından edebiyat günleriyle sizlerle birlikte olmayı tercih ettim. Biliyorsunuz bugün daha önceden duyurduğum gibi konuğum Tuğrul Keskin. Tuğrul Keskin'i birçoğumuz tanıyoruz. Şair. Sadece şair demek mümkün değil, duyarlı bir sanatçı. Aynı zamanda son bir kitabı çıktı. Sussam Gönül Razı Değil. Bu kitabın tabii ki imza günü de dahil olmak üzere ve daha önceki çıkan kitaplarıyla Tuğrul Keskin'le defalarca kez sohbet ettik. Defalarca kez geçmişteki edebiyattaki yolculuğunu kendisiyle sohbet etme şansımız oldu. Tuğrul Keskin birçok ödülün de sahibi ama hem kendisi için hem de bizim için herhalde en önemli ödüllerinden birisi Attila İlhan Ödülü. Kavil'le almış olduğu Attila İlhan Ödülü. Tuğrul Keskin'in bir kalemde sayabileceğimiz, bir nefeste söyleyebileceğimiz kitapları tabii ki Kavil, Babek, Soğuk Yara ve ZitoiEpantasis. Ben Tuğrul Keskin'i ilk Narlıdere'de, kent ormanında 200 Yunan askerinin, Yunan komünist askerinin Narlıdere açıklarında işgale karşı çıktıkları için katledilişindeki yapılan bir eylemde tanımıştım. Orada kırmızı atkısıyla, o hem edebiyatçı kimliğiyle hem de politik duruşuyla kitlelere bir anmanın ötesinde bir vefa borcunu öder gibiydi. Evet, bugün öykü okumayacağız. Bugün bir denemeden yola çıkarak Tuğrul Keskin'i bir kere de benden dinlemenizi isteyeceğim. Ama ondan önce iki kelime daha etmek istiyorum güncele dair.
1918-1920 arası İspanyol gribi diye algılanan pandemi döneminde müthiş bir şekilde 500 milyona yakın insan salgın hastalığa yakalandı ve 50 milyon insan hayatını kaybetti. Bunları niçin söylüyorum? Evet, çok sık aralıklarla İspanyol gribinden sonra çok sık aralıklarla pandemi yaşar hale geldik. SARS, MARS vesaire bunların ötesinde bugün yaşadığımız Covid-19 bizim çok daha dikkatli olmamız, bundan sonra daha fazla salgınlara karşı bir direnç göstermemiz gerekeceğini düşünüyorum. Evet, Tuğrul Keskin'le devam edelim. Tuğrul Keskin, Sussam Gönül Razı Değil kitabının girişinde oradan esinlenerek size iki paragraf okumak istiyorum. Şiire yönelik. Şiirse büsbütün kimsesiz ve Eflatun'un ülkesinden kovulduğundan bu yana hala kovulmakta hayattan ve hala sahipsiz, yapayalnız. Söz etkisini neredeyse yitirmiş durumda. Aynı dili konuştuğumuzu söylüyor kimileri. Fakat hiç kimse bir diğerini anlamıyor. Herkesin birbirine anlatabildim mi diye sormasının gerekçesi bu olmalı. Evet, birbirimizi anlayabiliyor muyuz? Birbirimizi anlatabildim mi kelimesinden önce birbirimizi anlayabiliyor muyuz? Herhalde bugün yaşadığımız iletişimin bu kadar yoğun olduğunu söyleyip de iletişimsizliğin bu kadar fazla olduğu herhalde bu cümlelerde bir kere daha karşımıza çıkıyor. Yine Tuğrul Keskin'den devam edelim. Bütün bu olumsuzluklar ve kamplaşma içerisinde yazılar yazmayı, şiirler sezdirmeyi sürdürüyoruz elbette. Çünkü yazmak ve sezdirmek varlık nedenimiz bir yanıyla da bu. Evet, Tuğrul Keskin varlıktaki yönünün şiir yazmaktan ne kadar değerli olduğunu bize bir kere daha anlatıyor. Tuğrul Keskin Sussam Gönül Razı Değil kitabında çok önemli birçok yazıya deneme yöntemiyle fırça darbeleri vurmuş. Kalemini buralarda gezdirmiş. Onlardan birini bu akşam sizinle birlikte okumak istiyorum. Tabii ki Tuğrul Keskin'in kaleminden Tuğrul Keskin'le birlikte. Bu coğrafyada şair olmak. Şairlik ilk söz söylendiği günden bu yana bütün yeryüzünde zordur şüphesiz. 11. köyden de kovulmak demektir. Fakat bizim geniş coğrafyamızda gerçekten de zordur. Çoğu zaman mapusluk, açlık, ölüm demektir.
Böyle olmasında şüphesiz şairlerin sezgi dünyasından seslenmelerinin rolü büyük. Çünkü kimi insanlara göre sezgi dünyası yalnızca nebilere aittir. Hal böyle olunca da her anlamda baskı görmek ve hatta öldürülmek kaçınılmaz oluyor. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in Şuara suresinin 222, 223 ve 224. ayetleri İslam'ı ve İslami değerleri övmeyenler için devasa bir ateşi daha baştan öngörüyor. Ve sezgi dünyasından İslam'ın vaaz ettikleri dışında görüş taşıyanları sahtekarlık, yalancılık, sapkınlık, çapkınlık vesaire yapmakla itham ediyor. Bu vaaz edilenler cahil mollaların yorumuyla aldığı hal korkunç sonuçlar doğurmayı yazık ki her zaman sürdürdü ve sürdürüyor. Yakın ve uzak tarihimizi bu anlamda hatırlamaya gerek var mı bilmem. Hallacı Mansur'da dara çekenler bu katli neden yaptılar? İmadettin Seyit Nesimi'yi menne sığar iki cihan, men bu cennahazmazam, gevheri la mekan menem, kövünü menkana sığmazam dediği için neden küçük bir sandığa sığdırıp derisini yüzdüler? Neden açılın kapılar şaha gidelim dediği için pirimizi sultanı astılar? Ve neden daha dün Sivas'ta Behçet'i, Uğur'u, Hasret'i, Muhlis Akarsu'yu, Nesimi Çimen'i, Asım Bezirci'yi, Metin Altıok'u yaktılar? Neden? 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 İşte bütün bu nedenler aynı zamanda İslam coğrafyasındaki geri kalmışlığın, kültürel algısızlığında yanıtı aslında. Ziya Paşa'nın 200 yıl önce acıyla söylediği: Diyarı küfrü gezdim, beldeler, kaşhaneler gördüm. Dolaştım mülkü İslami, bütün viraneler gördüm. Dizeleri de hala geçerliliğini koruyor bu coğrafyalarda acı ki. Yakın zamanda bilgisayarıma bir video düştü. Sıradan, herhangi bir görüntü gibi. Aslında bu tür videoları izleme alışkanlığım da yoktur. Fakat nedense izledim. Hay izlemez olaydım. Bir ömre yetecek kadar vahşet gördüm. Kur'an'dan okunan ayetler ve Allahu Ekber nidaları arasında güpgüzel yüzlü bir kız çocuğunu linç ediyorlardı. Farkunda Melikzade, 27 yaşında Afganlı bir kadın şair. Sözde evinde Kur'an yakmıştı. Böyle söylüyordu bir kara softa. Bu iftira ile güzel gözlü, güzel sözlü bir kadın şair onlarca erkeğin taşlı, sopalı saldırısı altında can veriyordu. Gerçekte ise o açık sözlü bir şairdi ve üstüne üstlük de bir de bu coğrafyada kadındı. Bu özelliklerin katli içinde yeterdi, artardı bile. Ağladım.
Çok da ağladım. Yaralı bir hayvan gibi taşlara vurmak istedim bedenimi. Yok olayım istedim. Birkaç günlüğüne İzmir'i terk ettim ve dönüşümde aynı acıyla bu yazıyı yazıyorum sizlere. İçimdeki sızı dinmiş değil, öfkem dinmiş değil. Merak edenler için o video Facebook sayfamda durmakta. Fakat neye yarar bunca acı? Bu karanlık akıl alabildiğine güçlenirken ve aydınlık içinde yaşamayı hayal ettiğimiz hayatlarımız bu zorba cahillerin elinde alabildiğine kısalırken İslam coğrafyası için pek de fark etmiyor. Acı zaman zaman biçim değiştirip varlığını en korkunç biçimde sürdürüyor yazık ki. Farkunta Melikzade'nin içimdeki acısı dinmeden İran'dan Kürt şair Emin Abbas'ın göz kapaklarını, ağzını, kulaklarını bir iğneyle, üstelik kendisi dikerek çektirdiği ve İran'da şairlere yapılan baskıları, Kürtçe şiir yasağına duyduğu tepkiyi protesto eden fotoğrafı düştü haberlere. Ne diyeyim, ne söyleyeyim bilemedim. Acının, çaresizliğin, direnişin, öfkenin, mücadelenin, yani bütün bu birbirinin içinde ve dışındaki duyguları fotoğrafı, Emin Abbas'ın bu fotoğrafı olmalı. Ne yazık, ne yazık ki coğrafyamızda hala konuştuğu dili savunmak için insanlar kanını döküyor, acı çekiyor. Velhasıl nereden bakılırsa bakılsın coğrafyamız ve tarihimizden kan akıyor abiler, ablalar, kan akıyor. Hala, hala akmaya devam ediyor. Evet, Tuğrul Keskin'in Sussam Gönül Razı Değil kitabından seçtiğim şairler ve bu coğrafyadaki şairler denemesinden sonra onu ilk tanıdığım günün, ona hayranlıkla baktığım günün bir kitabı da var. Bu kitap 1920'li yıllarda bu ülkenin Kurtuluş Savaşı yıllarında Yunanistan'dan Anadolu'ya gönderilen savaş gemilerinin içerisinde 200 tane Yunan Komünist Partili askerin biz işgale ortak olmayacağız diyerek karşı çıktıkları ve bunun destanını Tuğrul Keskin Zito Panastasis'te yazdı. Oradan da bir şiir sizinle paylaşmak istiyorum. Tuğrul Keskin'in izniyle, onun o güzel yüreğiyle.
Manifesto. Özgür dünyanın tutsakları, efendiler, söz etmeyin bizlere özgürlükten. Özgürlük Anadolu kapılarında bir kez daha yılmamaksa ölümden, özgürüz demektir biz yoksullar artık. Bizleri köleleştiren prangalarınızdan kurtulmak kavlindeyiz Küçük Asya'da. Özgür dünyanın zavallıları, efendiler, söz etmeyin bizlere altın vatandan. Eski ve yeni vatan çiftliğinizdir sizin. Bizler için vatan yeni doğmuş çocuğun zeytin gözlerinden başka bir şey değildir. Körler ve köleler özgürleşecek bugün. Kıracaklar zincirlerini burada, Asya'da. Özgür dünyanın sırtlanları, efendiler, söz etmeyin bizlere kurtuluştan asla. Tanrı ve beyler bizleri nasıl kurtarır? Bizleri kurtaracak kendi kollarımızdır. İsyan ateşini körükleyip bir kez daha zulmü rüzgarlara savuracağız. İnsanlık vicdanının hürleştiği Asya'da. Özgür dünyanın zalimleri, efendiler, kalplerimiz sizlere karşı nefretle dolu. Yarattığınız yok edici savaşın ardından söz etmeyin bizlere asla kurtuluştan. Barıştır ancak kurtaracak yoksulu acıdan ve barış renkli bir kuşun kanadında bugün soluk soluğa yükselecek Küçük Asya'dan. Özgür dünyanın kan emicileri, efendiler, sizlere karşı duyduğumuz bu derin nefret, halklar arasında yarattığınız nefret değil, baş kaldıranların büyük kutsal nefretidir bu ve kahredecek olan budur kölelik bağlarını. Bunun içindir ki bizler bir vatanın değil asla, insanlığın askerleri olarak öleceğiz Asya'da. Ve ortak dünyanın yoldaşları, kardeşler, yeni gelen 1921 yılı bu yukarı cephede ne boş yere ölenlerin ağıtları duyulacaktır, ne de acı çekenlerin feryadı duyulacaktır. Toprak altından kemiklerimiz fakat sonsuza kadar haykıracaktır. Zito Parastasis, Zito Panastasis, yaşasın isyan, yaşasın isyan, yaşasın isyan. Evet, hem duygu, hem mücadele, hem direnç. Tuğrul Keskin, Yaşasın İsyan'da yıllar önce bu toprakları emperyalistlerin çıkarları için bir Truva atı olarak kullanılmasına karşı çıkan Yunanistan Komünist Partisi'nin yaşamını yitiren, işgale karşı çıktıkları için yaşamını yitiren 200 Yunan Komünist Partiliye bu akşamki programı ithaf ediyorum.
Edebiyattan ayrılmayın. Şiirsiz, romansız, öyküsüz kalmayın. Bir sonraki akşam buluşmak üzere. Daha önceki duyurduğum gibi YouTube kanalım açıldı. YouTube kanalımı, videoları, geçmiş videoları izleyebilirsiniz. Hepinize tekrar iyi akşamlar, dostlukla kalın diyorum.